Kemerköy Termik Santrali maalesef korkulanın olduğu bir nokta oldu. Milas'ta başlayan orman yangınları termik santrale de gece saatlerinde ulaştı ve bu nokta tam on bir saat boyunca alevlere teslim olduktan sonra sabah saatlerinde on birinci saatte söndürüldü ve şu anda termik santralin hemen yanındayız. Kameraman arkadaşım Emrah Kahraman'la birlikte hemen arkamızdaki bu e, alevlerin arasında kalmış Toma'yı sizlere göstermek istiyorum. Kameraman arkadaşım Emrah Kahraman gösteriyor. İşte alevler bu ormanlık alanı küle çevirdi ve E, o alevleri, termik santrale sıçrayan alevleri kontrol altına almak isterken e, bu noktada Bu noktadaki Toma da o alevlere müdahale etmek için bu noktadaydı. E, yangını söndürmek için uğraş veriyordu ancak maalesef alevlerin arasında kaldı. Muhtemelen ekipler e, o alevler Toma'yı da e, sarınca içinden kendilerini, canlarını zor kurtardılar. Ancak Toma burada alevlerin ardından işte bakın bu hale geldi. Lastiklerinin, tekerlerinin nasıl yandığını görüyorsunuz. İçini şöyle bir gösterelim Emrah, senden rica edeyim. İşte e, Toma'nın içindeki ekiplerin müdahale ettiği anda bu aracın içinde olan ekipler e, canlarını zor kurtardılar ve Toma maalesef bu hale geldi. Hemen termik santralinde son durumunu sizlere aktaralım. İşte Kemerköy Termik Santrali'ni görüyorsunuz. Dün gece alevler bu noktayı etkisi altına aldı. Ve maalesef Kemerköy Termik Santrali'nde e, alevler görüldü. Termik santralde çalışan personellerin tamamı tahliye edildi buradan ve on bir saat boyunca termik santral alevlerin etkisinde kaldı. Şimdi santrale biraz daha yakından bakalım. E, o noktada son durumda hemen onu da sizlere aktarmış olalım. İşte Kemerköy Termik Santrali'ni görüyorsunuz. Ormanlık alandan sıçrayan alanlar, e, alevler bu noktaya geldi. E, devasa büyüklükte bir termik santral burası. İşte alevlerin etkisini hemen şuradan gösterelim Emrah. Ağaçlar ve bu kenardaki otluk alanda tamamen alevlere teslim oldu. on bir saat boyunca burada e, ciddi derecede alevleri görmek mümkündü. İşte bu noktada da yine yangının etkilerini görebilmek mümkün. Alevlerin etkisiyle şu noktada da hemen Emrah gösterir misin, senden rica edeyim. Ee, bir su borusu muhtemelen e, patlamış durumda burada ve o da etrafa su saçıyor. Ekiplerin bölgedeki çalışmaları devam ediyor, bundan bahsedelim. Çünkü termik santraldeki alevler kontrol altına alındı, etkisini yitirdi. Ancak e, bölge civarındaki ormanlık alanda maalesef e, bazı anlarda alevleri görebiliyoruz, dumanları görebiliyoruz. Bunun için de hem e, helikopterler hem söndürme uçakları bölgede hazır bekliyor. Aynı zamanda e, yüzlerce itfaiye ekibi Ee, yine bölge içerisinde hazır bekliyorlar. Herhangi bir noktadan çıkacak dumanlar içerisinde, e, dumanlar için e, tekrar termik santralinin tehdit edilmesi adına e, bölgede ekipler hazır bir şekilde bekliyor ve santralin de son durumu bu şekildeydi diyerek sözü yeniden merkeze bırakalım.